Arkadaşlar selamlar. Yeni bir videodan herkese merhabalar. Biliyorsunuz son videoları depremzedeler için çekiyoruz. Bakiyemizi arttırıp arkadaşlar niyetimiz zaten yaptık ama buradan da yani gelen kazancımızla yardım etmek amaç bu. Umarız o yüzden güzel bir oyun olur.
Ya
Evet, oyunumuza başlıyoruz. Chat'i de açalım bir yandan.
oyuncu teşekkür ederim. Bari kaybettik inşallah. Ama kazancı bulalım. Az zaman.
Hadi bakalım. Güzel oyun olsun, güzel oyun olsun. Bahisler kapandı, bakalım nasıl bir dağılım olacak.
I am here. Maça 6 maça 5 7 karta maça 6.
Hadi 3.
Çekelim.
3 ver, sonra 21 yapalım. 3 ver, oradan 10 ver.
Da bu tamam, hadi askerin şuraya yapıştır.
Hadi bakalım. 12. Aa, 12 olmadı ama ya. Şimdi 10 çıkarsa burada ne olur? Ver ya, çıkarsa çıksın. Çok şu kart beni, bakın bu oyunu kaybettiğim kart budur arkadaşlar. Bakın görün. İyi, kaybetmedik. Şansımızı zorlamayalım ve kalalım.
Umarım patlatırız sereceğim bak. Ben umarım patlatırız.
Kasa patlar umarım. Buradan öte kasayı bekliyoruz.
Biraz çok ama az fazla.
Hadi kasa.
Lan şu kasaya da bir 10 lazım. 10 çıkar.
Hadi 10, 10, 10, 10.
Olmadı.
Hayda. Belliydi arkadaşlar ya. Belliydi.
İçin. Maalesef bu sefer.
Hadi bakalım. Şöyle bir... Bu el önemli. Bu el. Umarız bu el kazanırız. Gerçekten önemli bir el bu. Hadi be kardeşim. Güzel bir el ver. Şöyle üzme bizi bu oyunda. Hadi bakalım.
Bas yapamıyor.
Güzel. Güzel.
Bas, karısı
Ah be.
sinek altı karısı kastası
7, 17. Kararsız kaldım arkadaşlar. Kalacağım ben 17'de. Kararsız kaldım biraz ama. Kalalım bakalım. Evet, çekenler gördüğünüz patladı zaten. Ha pardon. 7 üzerine çektiler. 12 oldu şu an çekenler. Gene kritik. Bir 10 çekerse patlarlar. Arkadaşlar çok fena. El çok fena gidiyor.
İstediğiniz gibi olsun.
13 şu an gene kritik. Çeken gene patlayabilir. Evet, patladılar.
Da geçti.
Bir rakamla inanamıyorum. Kaybettik arkadaşlar. Kaybettik bir rakamla. Tüh. Allah kahretsin vallahi, ne denir ki?
Şöyle 700 diyelim. Şuraya da 20 lira. Bakiyemize de bir bakalım, gözükmüyor burada. Evet, 2890 lira arkadaşlar. Çok kritik bir eli kaybettik. Ondan sonra bakın bu elle çok kritik şu an. Sıçtılar ağzımıza demiş. Doğru diyor bakın. Hakikaten öyle oldu yani birazcık.
Bastı kapan efendim, bol şanslar. Telefon su.
Hadi yüksek ver ya artık ya. Bak ya.
Çekmesi başlayalım.
Bir sürü masa var. Bay bay demiş.
Sağ bir bakın.
Ağzımıza sıçtılar demiş. Soyma modundalar diyor bakın. Kasa evet, bugün kasa güzel gidiyor. Gerçekten. Umarız bari bunu kazanırız ya. Heh, nihayet.
Kazanırsın.
İyi, 1400 lira oradan geldi. Şu an ne olduk güncel? 3500.
Semih Bey
Evet, bazen buraya yansımayabiliyor arkadaşlar güncel, o yüzden. Hadi bakalım. Önemli gene bu el. Gene risk aldık. Bakın gene risk aldık.
Bafer Nabucco hoş geldin. Hayırlı akşamlar. Bas kapan.
Smido demiş ki bakın yarım saat kimse girmesin demiş. Bakın totemlere bak, totemlere.
Tam Karo 9
Eyvah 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 eyvah.
Kral.
Eyvah eyvah eyvah.
Nekroplas son
Eyvah eyvah.
C2 falan ya.
Ya arkadaşlar kaybettik bunu da. Yapacak bir şey yok. Tek çaremiz bunun düşük açması.
Daha
Bu elle gitti arkadaşlar. Sıkıntı.
19 oldu. Öyle mi 19 var?
Sıkıntı, bu elle gitti ya.
Ya bayağı şey ya. Benim ufak baba
Kasa patlamazsa gittik arkadaşlar.
alacak mısın? Döner dönmez mi? Yapma et.
Kasa şöyle büyük açtığımı hiç sevmiyorum. Bak ya olaya herkes kaybetti, görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi ben ne diyeyim buna ya? Bakiyemiz gene gördüğünüz gibi 2500 liraya düştü. Yapacak bir şey yok. Al o da gitsin. Arkadaşlar iyi bir şey yapalım dedik ama olmuyor gördüğünüz gibi.
Ben umarım
Para bitti. Vallahi para bitti ya. Bu eli almamız lazım. Bu elle biterse biz yan olmuşuz demektir. O yüzden
Bas kitabın dersi.
az parayla para kazanmak da zor bu arada arkadaşlar.
Poate kısmet
Bakiye ne kadar yüksekse parayla para kazanılıyor. Yani paramız az oldu mu para kazanmamız da zorlaşıyor. Böyle bir durum var.
<laughs>
Yok artık.
Ne güzel patlar takır takır.
Güzel. Oh, bir nefes aldık arkadaşlar. Bir nefes aldık. Şu an düşük atacağım. Şöyle yani şu an böyle bir şey deneyeceğim. Kaybetme payı bırakayım. Bundan sonra gene 1K atarız. O zaman belki çeviririz arkadaşlar. Tabi bunu da kazanırsak o da kötü olmaz. Hadi bakalım deneyelim.
Kasayı patlatmış ya.
Aynen hadi. Hadi kasayı patlat hadi.
Pas kapanmış.
Güzel. Gene kalalım. Hadi bu elle bizim olsun. Azdan az arkadaşlar.
Özcan Bey diyorsun ne diyor gönderiyorsun zaten <laughs> gitti. 5 kat daha 6 ya da Eylül Hanım'a gönderiyorsunuz. Var mı? Ben karışmayacağım bugün. 14'müş ya.
Hadi patla. Çek bir 10.
12 ya da 16 ve bir pis duydum da.
Patlar. Hayda. Olmadı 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 arkadaşlar. Olmadı.
Oyun için size teşekkür ederim.
Bakalım şansımızı denemeye devam ediyoruz. Yenemedik kasayı. Zar zor yeniyoruz arkadaşlar.
Vermek istiyorum.
Yani videonun başından beri görüyorsunuz siz de.
El vermek istiyorum.
Zar zor zar zor yani. Kıl payıyla.
Pas kapan da hadi
Ben de almak <laughs> istiyorum demiş bak. <laughs>
Ya papa
Ya 12 nedir ya? 12 nedir ya?
Vay efendim siz de var ya. Kasada baba zorundasınız ya.
Ne oluyor lan diyelim.
Can abi gelsin bir sigaraya gideyim yakayım bu sigarayı.
Almalı vermeli.
Güzel.
<laughs> Kaldık. Nereye geldik diyelim.
Vermeli olmalı gerekiyor. Gerekiyor efendim. Hani kasa 6 ay. Efendim hep bizim masaya gelmiyoruz.
Hayda.
Maalesef 20 kasa. Bir şey demeyeceğim. Oyun için teşekkür ederim.
Hadi bakalım 1K atıyoruz. Gene kritik bir el. Şu bakiyemize bakalım.
Ya ne yapalım?
3000 lira arkadaşlar. Yani ben ne diyeyim ki ya? Ben ne diyeyim? Kaybettik bugün. Bugün olmadı arkadaşlar. Umarız en azından şu eli kazanırız. Bu kritik.
Pas kapan da hadi konuşun.
Olursa olur, olmazsa yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Maça 8 Papa pasta.
Gene 10'la başladı. 19 veya 20 bizi bitirir işimizi.
Vardı 10 vardı işte. 18'de kalacak sadece siz olsun diye yapmak.
Hadi bu bizim olsun be. Vallahi bu gene gittiği an oyunumuz bitmiştir arkadaşlar. Son elin hatırına. Haydi son el hatırına ver şunu bize. Püh, Allah kahretsin. Olmadı arkadaşlar, görüyorsunuz. Ne yapsak olmuyor bazen. Yapacak bir şey yok. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Ağlamalar eşliğinde görüyorsunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.